Hemşirelik bölümümüzde mesleki eğitim laboratuvarı, mesleki temel eğitim laboratuvarı ve hemşirelik simülatör laboratuvarı olmak üzere 3 laboratuvarımız bulunmaktadır. Biraz önce saydığım mesleki temel derslerin ilk uygulamalarını bu laboratuvarlarda yapmaktayız. Belirli bilgi ve beceri kazandıktan sonra hastane ortamında bu uygulamalara devam ediyoruz. Bu laboratuvarlarımızda yataklı bir hastanede bulunması gereken ve hemşirelerin kullandığı tüm araç, gereç ve ünite ile birlikte düşük ve orta gerçeklikteki simülatör ile uygulama maketleri bulunmaktadır. Bölümümüzde mezuniyet proje koşulu bulunmamaktadır. Her dönem farklı farklı uygulama derslerimiz bulunmakta olup teorik derslerimizle birlikte her bir ders için haftada 12 saat uygulama dersi bulunmaktadır. Bu uygulamalar önce laboratuvar ortamında sonra hastane ortamında yapılmaktadır. Bölümümüzden mezun olduktan sonra hastanedeki tüm klinikler başta olmak üzere iş yerleri, okullar, cezaevleri, bakım merkezleri, yaşlı bakım merkezleri gibi insan sağlığının söz konusu olduğu her yerde çalışabiliriz. Hemşirelik bölümünü manevi doyumu yüksek bir meslek olduğu için tercih ettim. İnsanlara yardım edebilmek, onların acılarını biraz olsun dindirebilmek için ve en önemlisi de ben varım ve bu dünyada insanlık için iyi bir şeyler yapabiliyorum diyebilmek için bu mesleği tercih ettim. Öncelikle nitelikli bir akademisyen kadrosuna sahip olduğu için hocalarımızın her biri kendi alanında uzman, köklü üniversitelerde yetişmiş, bilgili ve deneyimli hocalar olduğu için tercih ettim. Eğitim döneminde en çok kütüphaneden, bölüm laboratuvarından ve hastane eğitiminden yararlandım. Yaşadığımız her türlü sorunda hocalarımızla kolaylıkla iletişime geçebiliyoruz ve bizlere gerçekten yardımcı olarak bilgi ve deneyimlerini bizlerle paylaşıyorlar. Öncelikle bir klinik hemşiresi olarak insanlara hizmet vermeyi, daha sonraki yıllarda da lisansüstü eğitim alarak akademik hayatıma devam etmek istiyorum. Öncelikle hemşirelik mesleği severek yapılması gereken özverili ve sabır isteyen bir meslektir. Üniversite sınavına girecek arkadaşlara başarılar dilerim.